Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere güllü bardak altlığı tarifini göstereceğim. İsterseniz daha büyük yapıp supla veya battaniye olarak da kullanabilirsiniz. Ben tarifim için polyester makrome ipi kullanacağım. Tığ olarak da üç buçuk milim tığ kullanacağım. Sizler daha farklı ipler ve elinize göre tığ kullanabilirsiniz. Koton iplikle de olur ama ben polyester makrome ipini tercih ettim. Tarife başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimizi parmağımıza dolayıp alttan çekip birleştiriyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza doluyoruz. Sihirli halkanın içinden çıkartıp üç tane ilmeğimiz var. İki tanesini sonra tekrar iki tanesini yapınca bir trabzan elde ediyoruz. on iki tane ikili trabzan yapacağız sihirli halkamızın içine. Çekmiş olduğumuz iki zinciri de bir trabzan kabul edeceğiz. bir, iki, üç. İpimizi de sıkılaştıralım. İpimizi iyice sıkalım. Fazla bir boşluğumuz gözükmesin. Çekmiş olduğumuz iki, iki zincirin tepe noktasından birleşimimizi yapıyoruz. İkinci sıraya geçerken iki zincir çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirin dibine değil, yandaki trabzanın tepe noktasına tığımızı, ipimizi alıyoruz. Bir ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızı alıyoruz. Yandaki trabzanın tepesine iki tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Yandaki trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani tüm trabzanların tepesine iki tane ikili trabzan yapmış olacağız. Sıramızın sonuna geldik. Bir zincirimizi çekip çekmiş olduğumuz iki, iki tane zincirin tepe noktasından birleşimimizi yapıyoruz. Üçüncü sıraya geçerken iki zincir çekiyoruz. Şimdi üç trabzan bir zincir, üç trabzan bir zincir şeklinde ilerleyeceğiz. Çekmiş olduğumuz iki zinciri bir trabzan olarak kabul ediyoruz. Yandaki trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyoruz.
Bir zincir çekiyoruz. Yandaki trabzanın tepesine bir tane, yanındaki trabzanın tepesine iki tane yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Diğerine iki tane trabzan yapıyoruz. Bakın sadece son trabzanın tepesinde artırmamızı yapıyoruz. üç trabzan, bir zincir, üç trabzan, bir zincir şeklinde ilerleyelim. Sıramızı bitirelim. Sıramızın sonuna geldik. Bir zincir çekip birleşimimizi yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Dördüncü sırada dört trabzan, bir zincir, dört trabzan, bir zincir şeklinde ilerleyeceğiz. Yandaki trabzanın tepesine bir sık bir trabzan, diğerine iki trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Trabzanın tepesine bir trabzan, diğer trabzanın tepesine de bir trabzan, sonuncusunun tepesine iki trabzan, bir zincir. Bakın zincirler hep üst üste geliyor. Artışı hep son trabzanın tepesine yapıyoruz. Bu sıramızı yaptıktan sonra diğer sırada da beş trabzan bir zincir, beş trabzan bir zincir şeklinde ilerleyeceğiz. Evet, ben beşinci sıramın sonuna kadar geldim. Yine aynı teknikle aralarda birer zincir çekerek beş trabzan bir zincir, beş trabzan bir zincir şekilde beşinci sıramı da tamamladım. E, bu bardak altlığımı altı sıra yapmıştım. Bu bardak altlığımın biraz daha minik olmasını, daha küçük olmasını istiyorum. Siz istediğiniz kadar aynı bu teknikle beş trabzan bir zincir, altı trabzan bir zincir olacak şekilde istediğiniz büyüklüğe gelene kadar örebilirsiniz. Bir zincir çekip birleştiriyoruz. İpimizi kesip aradan ipimizi arkaya alıp bu aralardan yürütüp e, çakmakla yakmayı unutmayalım. Polyester makrome ipi olduğu için akma yapabilir. O yüzden aralardan yürüttükten sonra çakmakla mutlaka yakalım. Yeşil ipimizi herhangi bir sık iğnenin tepesinden çıkartıp bir düğüm atıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesinden bir sık iğne yapıyoruz. dört tane zincir çekiyoruz.
Çekmiş olduğumuz zinciri de sayarak bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesinden sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamamlayalım, gelelim. Sıramızın sonuna geldik. dört zincir çektik. bir, iki, üç. E, bazen burası denk gelmeyebiliyor. Yani iki olur, dört olur, fark etmez. Yine aynı şekilde burayı birleştirelim. Yapmış olduğumuz yerin dibinden batıyoruz. Birleşimimizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yandaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İkinci zincirin içinden ilmek kaydırma yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa sık iğne yapıyoruz. Yandaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. dört zincir çekiyoruz. İkinci zincirin içinden ilmek kaydırma yapıyoruz. İki zincir çekip aynı boşluğa sık iğne yapıyoruz. Sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, yeşil ipimizi bitirip sabitleyip arkadan kesip bunu içinden böyle kaydırıp mutlaka çakmakla yakmayı unutmayalım. Polyester makrome ipi olduğu için akma yapabilir. Tığ olarak da ben üç milim çiçeklerini yaparken üç milim tığ kullanıyorum. Bu iki üçgenin orta noktasından batıp ipimizi çekip zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza alıyoruz. Üçüncü zincirden başlayarak hepsinin içine üçer tane ikili trabzan yapacağız. Yanındaki zincirin içine üç trabzan. Hepsinin içine ayrı ayrı üç tane trabzan yapıp gelelim. Son zincirimize geldik. Son zincirimize de üç tane ikili trabzan yapacağız. Bu kalan ipimizi de araya alalım. O da onu yürütelim.
bir, iki, sonuncusuna üç tane zincir çekip aynı boşluğa batıp kaydırmamızı yapalım. Bu ipi de daha sonrasında makasla kesip çakmakla yapıştıralım, akma olmasın. Bir zincir çekip ipimizi keseceğiz. Bakın kendiliğinden gül oluşmuş. Bakın. Evet, ipimizi ilmeğimizden geçirip iğnemizi taktık. Gülü oluşturduktan sonra, kıvırdıktan sonra dikeceğiz. Hepsi bozulmayacak şekilde diksek yeter. Bu dikim biraz zor olabilir. Bir de e, polyester makrame olduğu için biraz sert bir iplik. Dikimi zor olabilir. Ama siz dilerseniz güllerini koton iplikle de yapabilirsiniz. Daha kolay olur sizin için. Güzel diktikten sonra ipimizi bu araya koyup araya koyup makasla kesip çakmakla yakıp bu içine gizleyebiliriz. Gülümüz tamamlandı. Sıradaki gülü bir tane atlayıp diğerine, bir tane atlayıp diğerini yapacağız. Yani aralarda bir üçgen boşluğu olacak. Umarım sizin için e, aydınlatıcı bir video olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim.